Altınova sahildeki tam müstakil villamızı birlikte gezelim şimdi. Şu anda giriş kapısından giriyoruz. Arkadaşım Burak beni çekiyor sağ olsun. Girer girmez hemen bizi bir tuvaletimiz karşılıyor. Burada alt katta açık mutfaklı büyükçe bir salonumuz var. Merdiven altımız göreceğiniz üzere depolama alanı olarak kullanılmış. Oldukça kullanışlı olmuş. Burada bir şömine alanımız. Bu tarafta da ferah, güzel, yepyeni bir mutfağımız var. Aynı zamanda mutfağımızdan yemek yaparken harika deniz ve göl manzarasını görebiliyoruz. Burada bir ön veranda alanımız var. Evimizin dört tarafı bize ait olan bahçemiz bitişik nizam değil, tam müstakil bir villadayız. Bir kişilik e, otopark alanımız da bu evimizde mevcut. Şimdi biraz şöyle bir bahçemize bakalım. Evimiz denize sadece bir dakikalık yürüme mesafesinde. Garaj alanı dediğim bölüm burası. Sitemiz oldukça nezih, güzel, yıllardır aynı kişilerin oturduğu, komşuculuğun gerçekten harika olduğu bir site. Bahçenizde çeşit çeşit ağaçlarınız, meyveleriniz, çiçekleriniz gerçekten çok güzel. Bir de Burak'tan rica edeceğiz. Üst katlara çıktığımızda size manzaranın nasıl efsane olduğunu gösterecek. Şimdi gelin birlikte üst kata çıkalım. Evimiz üç katlı. Biz şimdi orta kata gidiyoruz. Orta katımızda iki tane odamız, bir banyomuz var. Tüm odalarımızda balkonumuz var. Bu birinci odamız. Oldukça yeterli, iki kişilik bir yatak, bir dolap sığmış. Burada yine bir balkonum mevcut. Hemen yanında bir odamız daha var. Orada da yine çift kişilik yatağı bulunuyor. Dolabı, kocaman bir balkonu var. Harika bir manzarası var. Burada geniş aileler gerçekten çok rahat edebilirler. Gerçekten ferah bir ev. Bir sürü ev geziyoruz ama bu kadar geniş balkonlu, geniş odalı ve böyle harika manzaralı ev çok az. Bakın mavi yengeçlerimizin bulunduğu gölümüz burası. Evinizden hemen çıktığınızda bir dakikada yürüyebileceğiniz plajınız burada. Gerçekten çok güzel bir denizi var buranın. Şimdi üçüncü katımıza çıkıyoruz. Ha, üçüncü kata çıkmadan önce ee, Burak Bey bir de size banyomuzu göstersin. Orta kattaki banyomuzu. Üçüncü katımıza geldik. İki tane oda bizi karşılıyor. Yine bir banyomuz var burada. Bu birinci odamız üst kattaki, yine balkonu var. İsterseniz harika çamın gölgesinde kalan balkonumuza bakabiliriz.
Üçüncü kattaki son odamız, dördüncü odamızda burada çatı olmasına rağmen ben bir altmışlardayım. Şurası bir altmış gibi düşünebilirsiniz. Buradan sonrası daha da ferah. Burada da yine harika bir balkonumuz var. Buradaki balkonumuza da çıkarsak yine bizi sence nasıl bir manzara karşılıyor Burak?
Harika bir manzarası var. Göl manzarası ve deniz manzarası nadir olan yerlerden bir tanesi, kolay kolay bir araya gelecek ikili değil.
Evet. Bu evimiz Altınova sahilde. Bu evi yerinde görmek istiyorum. Ben bu evin sahibi olmak istiyorum diyorsanız lütfen benimle iletişime geçin. Altınova sahilden hem de en güzel koyu olan Akvaryum koyundan hepinize sevgiler.